Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Serter'in gerçek yüzü ortaya çıkacaktır ve Pelin nasıl biriyle beraber olduğunu anlayınca çok pişman olacaktır. Halis Ağa Orhan'la İfakat'ın ilişkisini öğrenecek. Yalı'da büyük olaylar başlayacaktır arkadaşlar. Ferit ne kadar Seyran'ı engellese de Seyran'a söz geçiremeyecektir. Efe Seyran'a yan gözle bakacaktır. Seyran'ın başına beklenmedik olaylar gelecektir arkadaşlar. Ama Seyran Ferit'i dinlemediği için çok pişman olacaktır. Ferit bu konuda haklı çıkacaktır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.